Herkese selam. Polosmart kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Polosmart'ın Smart Round akıllı saatini inceleyeceğiz. Hadi kutu açılımından başlayalım. Kutumuzda genel bilgiler, paket içeriği ve özelliklerini anlatan bir bölüm bulunuyor. Kutumuzun içinden akıllı saatimiz, şarj kablomuz ve bir adet Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Smart Round akıllı saatimizi bu başlığımıza şarj ediyoruz. Buradaki iki dişin saatimizdeki iki dişe oturtuyoruz. Göstereyim ben size. Bu şekilde. Daha sonra bu USB kablomuzu da herhangi bir şarj adaptörümüzün başlığına takıp bu şekilde şarj edebiliriz. Saatimizin o kadar güzel bir dokusu var ki gerçekten inanılmaz güzel tasarlamışlar. Şuradaki alanın bileğinize tam oturduğundan emin olun. Çünkü oradan bütün verileri hesaplayıp alıyor. Şimdi ben bileğime takıyorum ve bütün ayarlamalarını yapmaya başlayacağım. Bu şekilde oturttum. Şimdi saatimi koluma taktım ve şöyle bir bakmak istiyorum içerisine. Ana ekranda saati görüyoruz. Buradaki tuşa bir kere dokunmamla diğer ekrana geçiyor. Burada sports ekranı. Ne kadar adım attığım, ne kadar kilometre yürüdüğüm, ne kadar kalori yaktığımı görebiliyoruz. Bir diğer ekran kalp ritmimi ölçen ekran. Diğer ekran tansiyonumu ölçen bir ekran. Bu ekranda kandaki oksijen değerimi görebiliyorum. Burada uykumu takip edebiliyorum. Bu ekranda training ekranı, yaptığım sporların ölçümünü görebiliyorum. Mesajlarım ekranı, telefonumdaki mesajlar buraya geliyor. Burada others, yani diğer kısmı, buraya şuraya 3 saniye basılı tuttuğum zaman others'ın içine girmiş oldum. Saat, Bluetooth, telefonu kapatmak için herhangi bir tuşu gösteriyor bana. Resetlemem için gösteriyor. Bu QR koddan da telefonuma uygulamayı indirip oradaki uygulamanın içerisinden bütün verileri görmemi sağlayacak. O yüzden şimdi telefonuma indirip devam edelim. Smart Round akıllı saatimi ben 2 saatte şarj edip 5 ile 7 güne kadar da kullanım sağlayabiliyorum. Gerçekten 2 saatte şarj olup 5 gün ve yani neredeyse bir haftaya kadar kullanabilme imkanı sağlıyor bana. Bu çok güzel bir özellik. Ayrıca Android 4.4 üstü ve iOS 8 üstü üzeri işletim sistemine sahip akıllı telefon, tablet, PC ve benzeri cihazlar ile uyumlu. Yani en çok siz neyi kullanıyorsanız direkt onunla eşleştirme yapabilirsiniz. Şimdi tanıtım kılavuzunda yer alan bu QR kodu okutup Telefonuma uygulamayı indireceğim. WearFit uygulamamızın adı şu an iniyor. Uygulamamızda önümüze çıkan izinlere izin vermemiz gerekiyor saatimizi tam olarak kullanabilmemiz için. Telefonumun Bluetooth kısmına girdim ve saatle eşleştiriyorum. Saatimle telefonu birbirine bağladım. Şimdi uygulamaya geri geliyorum. Enter dedim. Burada bana neyi nereden görebileceğimi gösteriyor. Adımlarım, uykum, kalp ritmim, tansiyonum, kandaki oksijen değerim gibi burada ölçümleri veriyor uygulamamızda. Buradan Personal Information'dan kendi yaşınızı, boyunuzu, kilonuzu gibi bilgilere girip kaydediyorsunuz. Saat size göre ayarlı olduğu için sizin bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Burası Run. Koştuğunuz zaman açabileceğiniz bir yer. Weekly Report size haftalık olarak adımlarınızın, sağlığınızın raporunu verdiği bir ekran. Bu şekilde ayarlar hakkında gibi yerlerden uygulamayı keşfedebilirsiniz.
Saatimizi telefonla eşleştirdim ve geri geldim. Biraz size bu saatle neler yapabileceğinizi anlatmak istiyorum. İlk olarak ana bir ekranımız var. Ana ekranımızda saati görebildiğimiz, adımlarımızı, kalorilerimizi görebildiğimiz bir ekran var. İkinci ekranımız Sports ekranı. Sports ekranında biz ne kadar adım attığımızı, ne kadar mesafe kat ettiğimizi ve ne kadar kalori yaktığımızı görebiliyoruz. Bu çok güzel bir ekran. Çünkü yeme içmesine dikkat eden biri, sağlığına, sporuna dikkat eden biri için inanılmaz güzel özellik sunuyor. Şimdi üçüncü ekranımı açtım. Üçüncü ekranım benim kalp ritmimin ölçüldüğü ekran. Burada bir dakika içerisinde otomatik olarak şu an geldi hatta ekrana. 80 gösteriyor, 81, 84. Ben konuştukça değişiyor ekran. Bu ekranda yapmamız gereken şey saatimizin altındaki sensörün kolumuza tam oturduğundan emin olmamız gerekiyor ki buradan nabzımızı hissedebilsin. Size şimdi göstereceğim. Buradan kalp ritmimi görebilirsiniz. Oldukça her saniye değişiyor ritim. <laughs> Bir diğer ekran tansiyonumu ölçen ekran. Şu an açtım ve bir dakika içerisinde sensörü tamamen koluma oturduğundan emin oldum ve şu an tansiyonumu ölçüyor. Bu özelliği çok sevdim çünkü başka akıllı saatlerde bu özelliğe rastlamamıştım. İlk defa Polosmart Smart Round'da rastlıyorum bu özelliğe ve bayağı sevdim. Şu an 103'e 69, 72, 107'ye 72 olarak değişti. Ölçtüğü zaman kolum titredi. Şu an 114'e 75 olarak ölçtü.
Yani 11'e 7. Yani normal tansiyonum. <laughs> Bir diğer ekranım kandaki oksijen değerim. Ben buna pandeminin başından beri çok dikkat ediyorum. Gerçekten her gün neredeyse bakıyorum bu verilere. Çünkü önemli bir şey kandaki oksijen değerimiz. Ne kadar su içtiğimize, ne kadar oksijen aldığımızı gösteriyor bize bu veride. Aynı şekilde bu da sensörün tamamen kolunuza oturduğundan emin olun ve bir dakika içerisinde kandaki oksijen değerini size ölçüp gösteren bir veri. Şu an benimki %96. Bu çok iyi bir veri. %80'in altına düştüğü zaman kanınızdaki oksijen değeri azalmış oluyor. Bu bilgiyi de sizle paylaşmış olayım. Saatimizin özellikleri hız kesmeden devam ediyor. Bir diğer özelliğimiz sleep özelliği, yani uyku modu özelliği. Eğer uyurken saatle uyursanız, kolunuzdan çıkarmazsanız uykunuzu takip ediyor. Şöyle ki ne kadar derin uyuduğunuzu, ne kadar hafif uyuduğunuzu ve ne kadar süre uyuduğunuzu buradan görebilirsiniz. Peki bu kadar özellikler devam ediyor. Bir özellik daha söylüyorum. Mesaj özelliği. Telefonunuza gelen son 3 bildirimi, 3 mesajı buradan görebilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik çünkü telefonunuz şarjda mesela ama saatiniz kolunuzda, kim mesaj atmış, ne atmış, ne yazmış diye buradan görebilirsiniz. Şimdi sporcuları, spor yapanları sevindiren bir özellikten bahsedeyim. Training ekranı. Training ekranında run, cycling, climbing gibi özellikleri görebilirsiniz. Buradan takip edebilirsiniz. Siz antrenmana başlarken saatten de bu özellikleri, modları açıp seçip antrenmanınızı görüntüleyebilirsiniz. Son ekranımız Others seçeneğimiz, yani diğer özelliklerimiz. Diğer özelliklerimizde ne var? Others'a girdiğiniz zaman içerisinde stopwatch ekranı var. Buradan kronometreyi açıp kronometre tutabilirsiniz. Yine Others'ın içinde Looking For ekranı var. Bu Looking For ekranı telefonunuzun nerede olduğunu bulmanıza yardımcı olan bir ekran. Bastığınız zaman telefonunuzdan bildirim sesi çıkıyor ve telefonunuzun nerede olduğunu buluyorsunuz. Ben ki telefonu çok kaybeden biriyim. Yani nereye koyduğumu unutan biriyim gün içerisinde. O yüzden bu Looking For ekranı bayağı benim işime yarayacak bir ekran. Basıyorum, bildirim sesi çıkıyor. <laughs> Çok iyi değil mi? Others'ın içerisinde yer alan off ekranı. Bu da saatinizi kullanmadığınız zamanlarda kapatabileceğiniz, daha sonra yine açabileceğiniz bir off modu. Yani uyku modu gibi bir şey diyebiliriz aslında. Others sekmesinin içerisinde yer alan bir de reset ekranı var. Bu reset ekranında da saatinizdeki tüm verileri sıfırlamak, mobil cihazınızla olan bağlantısını kesmek için kullanabileceğiniz bir diğer seçenek.
Saatimden akıllı alarm, çağrı görüntüleme gibi başka özelliklerim de var. Bunları da yapabiliyorum. Açıkçası bir saat alın ve tamamen sizi takip etsin, hayatınızı yönlendirsin, hayatınızı kolaylaştırsın diyebiliriz. Bugün hep birlikte Polosmart'ın Smart Round saatini inceledik. Ben çok memnun kaldım. Özellikle dokusundan, kendisinden, özelliklerinden. Çünkü kolumda varlığı yokluğu bir o kadar hafif bir saat gerçekten. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz videoyu likelamayı, saati alıp saatten memnun kaldıysanız aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Peki bu saate nereden ulaşacağım, nereden alabilirim diye soracak olursanız da polosmart.com'dan ürüne ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.